Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Şanlıurfa Milletvekili Sayın Zeynep Armağan Uslu konuşacak. Süreniz 5 dakika. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye bildiğimiz üzere son 11 yıldır güçlü ve köklü demokratikleşme hamlelerini süreklilik ilkesiyle sürdüren ve gerçekleştiren bir yönetim anlayışıyla yoluna devam ediyor. Ve elbette bu ifade önceki yıllarda yapılanları yok saymak anlamına gelmiyor. Ancak ülkenin değişim hızının, gücünün son yıllarda arttığını da ifade etmek gerekir. Bu anlamda sıklıkla yeni Türkiye kavramı üzerinden vurgulanan da pek çok yönüyle aslında işte tam da bu değişim. Ve bu değişim neticesindedir ki efendi devletten hizmetkar devlete evrilen, vatandaşlarının sosyal ve kültürel haklarını en geniş biçimde tanıyan, siyasi hakların kapsamını genişleten devlet tasavvuru ve hükümet yapılanmasıyla en derin toplumsal acımız olan terör de son bir yıldır sonlandırılabildi. Toplumsal barışı uzun yıllar sonra tesis etme adına gerçek ve ülkemize yakışır bir duruş da sergilenebildi. Ve bu ülkenin bilhassa Güneydoğu'nun bir ili olan Şanlıurfa'nın temsilcilerinden biri olarak söylemeliyim ki bu konuda çok ama çok acı tecrübelerimiz var. Bu tecrübeler bize gösterdi ki terör sadece askeri yöntemlerle çözümlenemez. Çözümlenemedi de. Konu ancak toplumsal boyutuyla da dikkate alınır ve bu boyut en az askeri yöntemler kadar dikkate alınırsa, önemsenirse kalıcı çözümler üretilebilir. Ve bu yaklaşım AK Parti hükümetlerinin de tutumunu özetler niteliktedir. Ve terör meselesinin ekonomik, sosyal, psikolojik ve uluslararası tüm boyutlarıyla derinlemesine kavranarak çözümlenmesi de bizim siyasi yaklaşımımızın ana aksını oluşturmaktadır. Ve işte bu yaklaşımın bir iz düşümü olarak 2010 yılında kurulmuş olan Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı Başbakanlık bünyesinde terörle mücadelenin bilimsel veriler ışığında sürdürülebilmesi ve araştırma geliştirme faaliyetleri dahil her türlü ulusal ve uluslararası çalışmaların yürütülmesi ve bugün geldiğimiz nokta itibariyle analiz, rapor, kitap ve politika önerileriyle kurumlara, karar alıcılara, tüm karar alıcı mekanizmalara ciddi katkılar sunmaktadır. Çözüm odaklı stratejiler üretilmekte, bu alanda faaliyet gösteren kurumların koordinasyonu etkin bir biçimde sağlanmaktadır.
KDGM'nin sadece 2013 yılında gerçekleştirdiği çalışmaların sadece bir kısmını özetlersek, çözüm sürecinde etkin rol üstlenen Akil İnsanlar Heyeti'ni bir kez daha hatırlamakta fayda vardır. Akil İnsanlar Heyeti hem sürece büyük katkı sağlamış hem de farklı görüşlerin hükümet nezdinde danıtılması anlamında etkin bir duruş sergileyebilmiştir. Ve işte bu yapının koordinasyonu da ilgili kurum tarafından gerçekleştirilmiştir. Yine 30 Eylül'de kamuoyuna açıklanan demokratikleşme paketinin ilk hazırlık ve koordinasyon çalışmaları yapılmış, Türkiye'nin demokratikleşme konusunda geçirdiği dönüşümü göz önüne seren çok ciddi bir envanter niteliğindeki Sessiz Devrim kitabı Türkçe, İngilizce, Arapça ve Kürtçe yayınlanmıştır. Ve yıllar boyunca dillerin, kültürlerin ve kimliklerin yok sayıldığı, inkar edildiği bir Türkiye'den bugün böylesi yayınların basılabildiği bir Türkiye'ye geçebilmiş olmamız, sadece bu tutum bile aslında kendi başına, tek başına anlamlıdır ve bize çok şey anlatmaktadır. Artık bu ülke çok kültürlü yapısını yok saymayan, kucaklayan, farklılıklardan zenginlik damıtan bir ülkedir. Ha bu arada şunu da söylemek gerekir. Marifet devrim niteliğinde işler yapmaktır. Bunları sözle değil, özde yapmaktır. Yani birilerinin çok arzu ettiği gibi yıkarak, kırarak, dökerek değil, halka zulmederek değil, sessiz devrim ifadesinde anlamını bulduğu gibi iş yaparak yol almak önemlidir. Yani sessiz devrimler de olur diyoruz. Ve bu bağlamda artık çok kültürlü yapısını kucaklayan bu devletin terör meselesinde merkeze alan yaklaşımının önemli temsilci kurumlarından biri olan KDGM, 92 personeli ve 2013 yılı bütçesi 20 milyon 272 bin TL iken 2014'te de 20 milyon 944 bin TL ödenek teklif edilen bu bütçe yapılanmasıyla kurumun daha etkin katkılar sağlayabilmesi için ileriki yıllarda bu bütçelemenin daha da güçlendirilmesinin anlamlı olacağının altını çiziyor. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.